Selamünaleyküm. Satranç oynarken şöyle bir şey uygulamak istiyorum. Burada iki satranç takımı var şu anda. Soldakinde normal beyaz bana yakın haldeyken hamleleri yapıyorum burada. Diğerinde beyaz karşı taraftayken siyah bana yakınken hamleleri yapıyorum. Yalnız şöyle bir şey ben burada dikkat çekmek istiyorum. Bunu ben uyguluyorum Allah'ın izniyle. Mesela beyaz benim yanımdayken şah piyonu oynadığında burada E2'den E4 diyorum. Beyaz bu sefer karşı taraftayken yine E2'den E4 demiyorum. Bu sefer D7'den D5. Yani E4'ün simetri D5 oluyor. Simetrik şekilde düşünüyorum Allah'ın izniyle. Böyle bir satranç uyguluyorum Allah'ın izniyle şu anda. Yani sağ tarafımı daha fazla çalıştırabilmek için böyle bir şey uyguluyorum. İlk önce Sudoku'da düşünmüştüm. Mesela sol üst tarafta ben 864 yazmışım. Bir Sudoku ezberimde var. Onu ters çevirdiğimde sol üst olacağına sağ alt oluyor. Sağ altta 864 sağdan sola geliyor. Yukarıdayken sol yukarıdayken soldan sağa idi. Çapraz işte 180 derece çeviriyorum. Sol yukarıdayken sağ aşağı, sol yukarıda soldan sağ iken sağ aşağıda sağdan sola. Soldan sağ sağdan sola, yani öyle bir şey yapıyorum işte bu Sudoku'da bunu düşündüm. Benim simetriğini düşünmem gerekir. Sağ tarafımı daha aktif tutabilmem için bir rakamı ilk önce normal halindeyken düşünüyorum. Sonra onun simetriğini yapıyorum. Aynı rakam nerede olacak? Karenin adı değişiyor. Allah'ın izniyle bunu düşünüyorum. 864 mesela 8 A9'dayken 180 derece çevirdiğimizde I9'a geliyor. Böyle bir değişikliği düşündüm. Aynısını dedim satrançta yapayım Allah'ın izniyle. Burası E2'den E4'e gideceğine D7'den D5'e. İnşallah bu şekilde satrancı düşünüyorum. Daha faydalı olur inşallah. Sadakallahu lazım.